Merhabalar Üçüncü Göz Tarot ailesi, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün arkadaşlar e, burçlarımızla başlıyoruz. İlk burcumuz olan Boğa burcuna selam olsun diyoruz. Ve sevgili boğalar için e, Ekim ayı enerjisiyle birlikte güncel enerjilerde, aşk hayatlarında, kariyerlerinde, e, yani çıkarsa kartlarında sağlıkla ilgili söylenmesi gereken noktaları da alarak başlıyoruz sevgili boğaya. Evet, sevgili Boğa burcu enerjisiyle kartlarını alalım. Hem Ekim ayı enerjisi için hem de güncel enerjileri için diye niyet aldık. Onu da baştan tekrar edeyim arkadaşlar. <clears throat> Evet, sanki boğalar ikiye ayrıldı yalnız şu anda benim kartlarımda. Şuraya da bir tane alacağım ve şuraya da alacağım. Buradaki kartı göremeyebilirsiniz ama burada da bir kart var. Biraz daha böyle alalım. Bunu da buradan alalım. Şimdi bununla birlikte sevgili boğa burçları. Evet, bugüne kadar belki de alevlenmiş e, bazı enerjilerde, yani bunlar tartışmalar olabilir, büyük kavgalar olabilir. Sivri kelimeler sarf edip e, sizi sinirlendirecek e, bazı konular üzerinde kafanıza taktığınız noktalarla ilgili bazı yeni gelişmeler yaşayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, bir yalanın e, arkasından gelen bir enerji var. Yani Ekim ayı içerisinde bu size söylenen yalanla ilgili e, tekrar bir e, söylemek istediklerinizin sanki sırası gelmiş de e, hani Ekim ayında bu konuda kendinizi daha rahat ifade edebileceğiniz ve e, hiç olmayacak yerden çıkabilen bir enerji var. Yani kalp kırıklığı yaşıyorsanız eğer e, bu konuyla ilgili e, kesinlikle bir açılım var. Burada bir e, bir şekilde içinizi büyüten bir sorunla ilgili diye de söyleyebiliriz. Hem çözümleri geliyor, hem eylemleri geliyor, hem de e, hani gerçek mi yoksa yalan mı diye arada kaldığınız bir noktaysa da burası aydınlanıyor diyebiliriz.
Sanki burada düşüncelerinizde bir takım e, hani boşluklar oluşmuş. Bu boşluklarla ilgili doldurum var şeklinde de yorumlayabilirim. Konu karmaşık bir sorun gibi dursa da aslında ilk bakıldığında e, size zarar verecek ve e, her şeyi karman çorman edip sanki bir fırtına estirip e, sizi hani e, mantığınızla kalbiniz arasında sıkışıp kalmanıza sebep olmuş bir nokta olabilir. Belki de öfkelenip ağlamış bile olabilirsiniz. Şimdi diyeceğim şey ise parçalar bir araya gelebiliyor. Bu aşk hayatınızla ilgili olabilir, iş hayatınızla da ilgili olabilir arkadaşlar. Çünkü başında aslında e, her şeyin e, oluşumunun tam farklı noktasına bir geçiş olarak geldiği için. Bir diğer yandan aslında bu olayın arkasından e, hani derler ya her şerrin bir hayrı vardır. Ne kadar güzel bir laftır değil mi? Ne kadar da güzeldir ki hepimiz deneyimlemişizdir bu noktayı da. İşte tam olarak aslında daha sonrasında her şerrin bir hayrı vardır. Tutkulu bir tutkulu tutkuyla istediğiniz bir tamamlanmayı yaşayacaksınız diyeceğim. Ve e, arzuladığınız, arzu ettiğiniz birliktelik olabilir, iş ortaklığı olabilir, sağlığınızla ilgili bir müjde bile olabilir. Bir, bir konuda sağlığınızla ilgili kafanıza takılan bir nokta varsa o noktanın da aslında tamamen tamamlandığını gösteren bir e, tam yanında ikinci kartı da var. Ve burası çok güzel. Şu nokta çok güzel arkadaşlar. Şimdi buraya bir yorum daha katmak istiyorum parantez açarak. Eğer e, evliysek veya bir birlikteliğimiz varsa ve bununla ilgili bir tartışma yaşadıysak ve araya biraz soğuk sular geldiyse bu konuda da şunu söylemem gerekiyor. Ekim ayı içerisinde tartışmalar da bir takım ayrıntılar e, ön plana çıkıp tartışmayı sonlandıracak çözümler bulunacak diyeceğim. Ve bununla birlikte evliysek, birlikteliğimiz varsa e, çok daha tutkulu, çok daha büyüyen bir enerjiyle sizi Ekim ayında sarıp sarmalayacak. Şimdi bakın burada e, tam şöyle göstermek istiyorum. Burada da aslında sevgili aşıklar kartı var. Şöyle. Onu da göstereyim. Şimdi devam edeyim. Evet.
Burada da arkadaşlar e, sizi aşkla ilgili, yeni bir başlangıçla ilgili, yine şunu da söylemem lazım. E, tarotta bu şekilde niyet aldığımızda burası işinizle ilgili de olabilir, yine sağlığınızla ilgili de olabilir, ilişkinizle de ilgili olabilir. E, gece gündüz demeden e, bir şekilde beklediğiniz beraberlik, ortaklık e, veya müjdeli bir durum için eğer tavrınızda, hareketlerinizde e, hani ulaşmak istediğiniz bir sonuç elde etmek istediğiniz, emek verdiğiniz alanınızla alakalı çok hızlı gelişmeler olacak ki şu şuranın tamamlanmış şekli, yani burayı bu şekilde düşünebiliriz. Şu dört kartı bu şekilde alıyoruz ve bir sonraki kart da var şurada üçlü. Ama şurası inanılmaz güzel sevgili boğalar için. Ee, sanki havada böyle e, böyle bir hani kıymetin kokusu var. Değer göreceksiniz. Yani o yüzden emeklerinizin karşılığını alacaksınız diyorum. Ve e, en önemlisi de sabırsızlık. E, artık hani çok sabırlısınız. Artık bir takım konularda sabırsız olmaya başlamışsınız. Burada sabrettiğiniz her ne var ise hızlanacak enerjisi de var. Bunun yanı sıra evraksal olarak adaletle ilgili bir takım eskilerden kalan bugüne kadar sarkan konular da e, yine e, belki biraz savaşla olacak ama çözülecek diyebiliriz sevgili boğalar için. Burası da şu altın yorumudur arkadaşlar. Ee, burada maddiyatla ilgili veya enerjisini çekmiş ve tartışmalı olduğunuz e, keskin sivri diliyle sizi e, bile bile yaralayan, size böyle psikolojik baskı yapabilen olabilir. Ya da e, gerçekten hani e, zeki olup kendisine güvendiğiniz bir kişinin, bu arkadaşınız, dostunuz, sevgiliniz, eşiniz olabilir, e, patronunuz olabilir. Onunla ilgili kapıların kapandığını düşünüyorsanız diyor bu olayla ilgili de aslında burada tamamen bir uyumla ilgili bir alan enerjisi açılıyor. Yine sabrın ödülleri geliyor. Buradaki baskıya e, dayanacaksınız diyor. Yani burada bir baskılama enerjisi var. Konunun içinde her ne olursa olsun, neyle ilgili olursa olsun burada bir baskılama enerjisi var. Şimdi bur- buradaki noktaları teker teker biraz açalım derim ben. Onun için de diğer kartlarımızı alalım ve kullanalım. Hemencecik.
Evet, şuradan, evet. Biraz buraya kalp enerjisi, ikiz alev enerjisi dediğimiz kartlarımızı da alacağız. Bakalım o noktalarda bu iki kart destesi bize nasıl bir ayrıntı verecek. Evet sevgili boğalar için e, sonuç ve kazan kısmı, yani anahtar dediğimiz kısım geldi. Demin söylediğimiz o hani e, bir şekilde bir yalanın bir ayrıntıda kapalı kalan ve sizin kafanıza takılan, devamlı devamlı enerjinizde dirilen, sizi rahatsız eden konuyla ilgili aynı şekilde onaylı bir şekilde aslında e, sonuç ve kazan kartı geldi. Yani buradaki artık karar, e, buradaki anahtar e, sizin hayatınızı hiç beklemeden belki de Ekim ayının ortası gibi gelebilir diyebileceğiz. E, bu arada sizin enerjinizde birlik, beraberlik, e, empati ile ilgili geri çekilmiş olabilirsiniz. Belki de çok güvendiğiniz insanlarla ilgili hayatınızda problem yaşamış olabilirsiniz diyor kartlarınız. Bununla ilgili de tekrardan bu serbest bıraktığınız ve içinizde affettiğiniz ama kırıklıklarını yaşadığınız enerjilerle alakalı aslında serbest bıraktığınız her ne var ise burayla ilgili size e, verdiğiniz yine emek karşılığında e, size dönüşü olacak. Hani bu nereden çıktı diyebileceğiniz mucizevi haberler sizi taçlandıracak şeklinde yorumlayacağım. Evet, bu arada aşkla ilgili, sevgiyle alakalı böyle ara sıra gözlemlendiğinizi düşünüyorsanız arkadaşlar, buradaki gözlem yapan kişi gerçek, sizi takip eden, bir şekilde enerjinizi dışarıdan arzulayan ve isteyen bir enerjinin de hayatınıza ayrıyetten kendini göstereceği var. Bu belki de hiç hayatında hiç kimse olmayanlar için gelmiş olabilir arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Yani şu anda hiçbir birlikteliğiniz yok ise ve e, hayatınıza gerçekten kimin geleceğini merak ediyorsanız Ekim ayında buranın da hızlı bir şekilde ortaya çıkışı var. Size işaretler verecek. Ben seni işte şurada görmüştüm veya şurada şu şekilde olmuştu gibi gibi işaretlerle gelecek. E bir susayım ben artık.
Evet, devam edelim. Şimdi şu noktada aslında bakın, ee, burada tartışma yaşadığınız belki biraz fazlaca kişi de olabilir. Sadece bir kişi olmayabilir. Ee, yine dediğim gibi iş enerjisi olabilir, aile enerjisi olabilir, arkadaşların enerjisinde olabilir. Sorumluluğunu hissettiğiniz konularla ilgili, sabır gösterdiğiniz konularla ilgili, hatta e, onlarla uyum içerisinde olmaya çalıştığınız kişilerle ilgili kapanan kapıların e, aslında ne kadar yerinde ve zamanında olduğunu göreceksiniz diyor.
İnce bele, mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Yeter naz eyleme bana, gayrı naz eyleme bana. Gel göreyim kana kana, gel göreyim kana kana. Aşık oldum canım sana, aşık oldum gülüm sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele.
Evet, bir on dakikalık aradan sonra sessizliğe kavuştuk arkadaşlar. Şimdi boğa için şurada duran bir e, karakter var. Açıkçası bununla ilgili e, şu kartlarımızdan alacaktık. Onu da bu kartlardan alacağım. Evet, burada sanki e, gerçekten önem verdiğiniz, değer verdiğiniz, zeki olarak bulduğunuz, belki de lider olarak gördüğünüz e, bir kişiden bir kutlama enerjisi, bir sevinç enerjisi, e, belki bir teklif, belki bir e, mutluluğu paylaşma e, an enerjisi de aslında Ekim ayında boğa burçları için gözüküyor. Şimdi buraya bir de bunu almak isterim. Evet, e, hiç beklenmedik birisinin dönüşüm enerjisi ve dönüş enerjisi de olabilir dedi. Yani e, uzaklardan birisi gelebilir veya e, uzaklaşmış olduğunuz bir insanın dönüş enerjisini de hissedecek olabilirsiniz sevgili boğalar ikiz, e, e, Ekim ayında.
İkiz ayında diyecektim. Niye öyle bir ikiz ayı çıktı bilemedim. <laughs> Evet, şimdi sıra gelsin size. Peki sizin alan enerjinizde oluşabilecek olumlu olumsuz neler olur? İlahi sistem planından gelecek bir takım olasılıklar içinde bakalım. Evet sevgili boğalar için. Evet, ilk e, kartınız karar kartı ve e, aslında mahkeme kartı olarak da geçer. E, seni geride tutan, kendini sıyırdığın e, bazı konular var. Belki de kaçtığın, işte demin çıkan serbest bıraktığın konular da olabilir. E, sanki bunlardan evet arınmak sana bir detoks etkisi yaratmış olabilir. Fakat burada göz ardı ettiğin temelde bir şey var. Özgüven eksikliğini temsil, temsili gereksiz endişe şeklinde çıkmış. Yani sanki orada yani serbest bıraktıklarınla iyi bir şey yaptığını düşünürken bir yandan da aslında orada içeride sende bıraktıkları izleri, yani pardon sizde bıraktıkları iz olarak özgüven eksikliği yaratmışlar. Onu da serbest bırakabilir misin diye çıkarttı. Evet, devam edelim. Birçok inandığınız şeyle ilgili her seferinde ayağa kalkıp savaşmak çok zor olabilir diyor. E, lütfen gücüne sahip çık diyor. Bazı hayaller, yani bazı hayalleriniz hala e, yerini bulmaya çalışıyor ve e, bunların da kanatlanmasına yine izin ver. Ne kadar fırtınalı olursa olsun sen e, kendine güven ve gücüne sahip çık enerjisi geldi. Evet, uu, Ariel Kraliçesi. Şimdi burada gözüken aslında olgun, becerikli, eli açık ve güler yüzlü olduğunuz ve auranızın çok güçlü olduğu, herkesi etkileyebilir bir enerjiye sahip olduğunuz, ee, özenle, her şeyi özenle yaptığınız ve daha iyi yapabilme yeteneğine de aslında sahip olduğunuz, fakat pratiklik ve akılcı öğütler konusunda göz ardı ettiğiniz çıkıyor. Belki de burada Ekim ayında bunları göz ardı etmemeniz gereken e, ve sizi geliştirecek, olgunlaştıracak, yani sizin en iyi versiyonunuza ulaşmanız için bazı noktaları görebilirsinizin enerjisi de var.
Ve e, kutlama, burada yeniden kutlama çıktı. Burada yeniden bir kutlama var. Açıkçası hani başka bir kişinin e, sevincini paylaşmak olabilir, bir arkadaş topluluğu olabilir, e, çocuklarla ilgili mutlu duyurular olabilir, arkadaşlarla ilgili e, güzel bir haber olabilir. Ama burada yani kutlamanın sebebinin siz olduğu çıkıyor. Yani sizin bir kutlamanızı yapacak olabilirler diyor. Aynı zamanda e, burada sanki bazen e, olduğunuz yere ait hissetmeme gibi bir durumla karşı karşıya olduğunuz çıktı. Aynı anda belki de birden fazla şeyi düşünmek veya birden fazlaya bölünmek size bunu hissettirebilir diyor. Sadece kendinizi eğlencenin akışına bırakın. Ee, sıkılmadığınız zamanlarda aslında her şey yolunda diyen bir enerji var. Peki hadi o zaman şimdi buraya bakalım nasıl bir noktadan geliyor. Evet, şimdi aslında savaş ve barış Boğa burcunda çok çıktı arkadaşlar. Yani bir kısmınız aslında hayatın içerisinde herkesle barışık olabilirsiniz. Geçmişte kavgalarınızı bıra- bırakmış olabilirsiniz. Ama bir kısmınız da muhtemel olarak hayat enerjisinde şu anda çok büyük bir savaşın içinde oldukları var. Yani burası barışla bitecek ve burası e, kendi alanınızda bir enerjide dengeyi bulmanızla bitecek. Hatta bunu kutlayacaksınız da diyeceğim. Sizi geride bırakmak isteyenleri geçeceksiniz. Bu yarışı siz kazanıyorsunuz ama artık yarışa girmeyiniz diye de söylemek istiyorum. <coughs> Burada da bakın, evet, barışın arkasından happy happy kartı geldi. Mutlu yol, mutlu sonuç. Yani siz mutluysanız etrafınızda herkese neşe saçıyorsunuz. O yüzden mutlu kalın, mutlulukla her şeyi kabule geçin. Bazı şeyleri havada askıda bırakmakta sakınca yok. Onları tekrar tekrar düşünüp kendinizi üzmenize gerek yok. Ve bence Ekim ayında her şey uçup gidecek. Bütün üzüntüler, sıkıntılar hepsi gitsin. Nay nay, bay bay diye söyleyebiliriz. Şimdi burada e, en başından beri aslında birleştirmeye çalıştığım boğa enerjisiyle ilgili bir nokta da var. Yani burada sanki yeni bir ilişkiye başlayacak, sanki böyle mevcut ilişkisiyle ilgili de bir döngü başlayacak gibi, e, hayatında bir takım değişiklikler olacakmış gibi, e, sanki bu döngünün başlangıcı onda bambaşka bir hayata adım attıracak gibi. Yani e, şu anda belki maddi olarak biraz istikrarsız gelişmeler olsa da e, bence e, başka gelişmeler onun hani bir üst kademe işiyle ilgili de geçişine, belki serbest meslekte veya zanaatkarsa veya e, hangi meslekte olursa olsun mesleklerinin yanı sıra bir meslek sahibi daha olabileceklerini de aslında gördüm. Bunu da söylemek istiyorum.
Ee, eğer yani aşkla ilgili bir iletişimi olmayan veya yalnız yalnız yalnızsanız da arkadaşlar yepyeni bir kişinin geleceğini söyledik. Ee, iş konusunda profesyonel hayatınızda durgunlaşmış bir dönem olsa da yine de değişen çok şey var. Ee, hani burada birazcık e, çıkmazın e, endişesini bırakın dediği kartlar da var. Onları da tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bu noktalar önemli çünkü. Evet sevgili boğa burçları, eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basarak yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ee, buradaki videolardaki alma verme dengesini tek e, sağlayabildiğimiz nokta beğeni tuşuna basmanız ve lütfen yorum yapmanız. Ayrıyetten e, benimle ilgili ne zaman randevu almak isterseniz sıfır beş yüz kırk üç yüz yedi yirmi bir doksan yedi'den alabilirsiniz. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Gibi gibi başka bir şey söyleyecek miyim diye düşündüm. Gibi gibi çıktı ağzımdan. <laughs> Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.